Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videomu beğenip kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Teşkilat dizisinin başrol oyuncusu yakışıklı ve başarılı oyuncu Çağlar Ertuğrul'dan Teşkilat kamera arkasından yepyeni görüntüler geldi. Dizi çok sevilen dizilerden biri. T R T birin sevilen dizilerinden, her hafta rekor, e, rekortmen olan dizidir. Çağlar Ertuğrul da başrolde dizide. Çağlar Ertuğrul e, her yaptığı işle e, gözler önünde oluyor. Teşkilatla da çıkışını yaptı ve herkes e, adından söz ediyor. Herkes tarafından çok seviliyor. Diziyle ilgili en son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.